Merhaba Amine'nin gülü, Abdullah'ın sevinci… Merhaba iki güzelin dedesi… Merhaba Fatıma'nın babası… Merhaba ashabının güzel öğretmeni… Merhaba kendisiyle şeref bulduğumuz kutlu elçi… Merhaba tabi olmakla kurtuluşa ulaştığımız… Merhaba gözlerin nuru, kalplerin şifası, ruhların devası… Merhaba makamı Mahmud'un sahibi, Kevser'in kaynağı… Merhaba gönüllerin huzuru, kalplerin sevinci, yüreklerin inşirahı olan Resul… Merhaba güldüğünde güneşi gölgede bırakan, ayı solduran Nebi… Merhaba Hazreti Adem'in kendisiyle bağışlandığı, İsa Peygamber'in ümmetinden olmasını istediği, Hazreti Musa'nın gıpta ettiği… Merhaba Tevrat, Zebur ve İncil'in Ahmed'i… Merhaba ümmetinin Muhammed'i… Merhaba bütün peygamberlerin müjdelediği… Merhaba doğumuyla yeryüzünü şereflendiren, Kisra'nın saraylarını yıkan, Kabe'nin putlarını deviren, mecusilerin ateşini söndüren… Merhaba bütün alemlere rahmet olarak gönderilen… Merhaba yaratılmışların en şereflisi, ümmetinden olmakla şeref bulduğumuz… Merhaba Mekke'den cümle cihanı aydınlatan, Rebiülevvel ayında doğup tüm zamanları nurlandıran peygamber… Merhaba miracın sahibi, perdenin üzerinden kaldırıldığı. Hoş geldin Rebiülevvel ayı. Hoş geldin ya Resulallah.
Sana sonsuz salat ve selam olsun. Bizi senin ümmetinden kılan Allah'a nihayetsiz hamdolsun. Allah.